Bu arada din savaşının bir promosu olarak düşünebilirsiniz ya. Çünkü kalelerden içeri giremeyecekler din savaşında da. Bunda da giremeyecekler. Açık gedik hat varsa burada bulur onarırız. Şu an çok rahat ve güzel bir savaş veriyoruz bence.
Oğlum Milan kafayı yedi. Gitti gibi de konva Burgundy'ye dalıyor. Çılgın Milan.
Burgundi karşı taraftaydı. Yesinler birbirlerini, elleme. Bu savaşı ne zaman açmayı planlıyor acaba Avustur?
Milan coşturuyor kanka şu an. İnşallah din PC olmaz. Çabala şeyler olmaz yani. Çabalayamayız oğlum mesela yapmaya.
Din peace'i olursa komple sıçıyor muyuz?
Kurtulamayız ki. Senin hayatta toplayamazsın o otoriteyi.
Otoriteyi değil, ben adamların başına geçebilir miyim? Onu düşünüyorum.
Elektörler kitleyemez. Bak kanka bir nasıl anlatayım sana? Protestan bir devlete savaş açmaya kalksana, bir savaş paneline bak kaç kişi geliyorlar. Ben listenin sonunu göremiyorum. Agam çok kalabalıklar. Kanka son kale Milan'da kaybediyor. Aha.
Ya ne yapıyorsun orada, ne yapıyorsun? Sefil Aragon. Öl bir şurada ya. -3'le daldım bir de adama.
<laughs> Ve adam arsız çıktı.
Stack wipe'layacağım. Orduyu böleceğim. Burayı siege'leyeceğim. Aragon'dan alabildiğimi alacağım. Bu arada Portekiz bir şekilde Vijangar'ın oraya çıkmış kanka. Vijangar'a toprak saldırttım.
Abi çocuk sülük gibi. İnan dövüyorum dövüyorum geri geliyor.
Ya bu koloni devletleri işte. İngiliz, Portekiz falan filan. Sürekli onlar bir yerlerde yaşıyor kanka. Bir yerlere çıkıyor. Evet. Yasin'cim bana Corruption'sız 3000 dukat para bulabilir misin canım?
Bulamam.
Anladım. Peki ben 3000 dukat borç çeksem, teknolojiyi alıp sonra o borcu şeyle ödesem, corruption'la ödesem. Çünkü teknolojiyi alırken eksi yiyoruz sonuçta. Bir saniye, beynimi kullanıyorum.
Sen o kadar parayı hayatta bulamam.
Bir saniye kanka. Beynimin %100'ünü kullanırsam nasıl olurmuş? Kötü, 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 kötü fikir, kötü fikir. 5 tane loan. Şimdi bunu aldık. Bunu aldıktan sonra teknolojiyi aldık. Teknolojiyi aldıktan sonra bu borç nasıl ödenecek? Corruption'la ödenecek.
Tamam. Halledilir ya, halledilir. Çünkü Corruption teknolojiyi daha pahalıya almama sebebiyet veriyordu. Ben bu arada ilk defa bu kadar sıkıntı yaşadığımı gördüm ya. Teknolojide. Düşünsene koskoca Osmanlısın kanka yani. Her yer elinin altında olmalıydı. Nasıl yayında ses gitti ya?
Benim
Mert Bel Hayvan, selamünaleyküm babuş. Bugün içerisinde Age of Empires Asian Dynasty girer misin? Girersen sevinirim. İyi yayınlar demiş. Balım teşekkür ederim. Mr. Tembel Hayvan pardon. Mert Tembel Hayvan neyse artık Mr. Tembel Hayvan, onu okuyamadım. Teşekkür ederim desteğin için ama zannetmiyorum.
kanka chat'te duvara otursak Rus'un Ivan'ı ölür mü acaba?
Sen şu an Rus'u PU'ya düşürmek için şey yapıyorsun değil mi?
Evet, ilişki falan geliştiriyorum. Ayağım ayağın karşısında öl be çocuk.
Umarım, umarım.
O bana bir gelirse var ya, Avrupa düşürsün onunla. Bırak içeriği, ben parçalarım içeriği. World War 1'deki sahne oluştu kanka. Abi Louis başa geçti. Bana karı versene be.
Aktif olarak 8 tane kardinal mi var benim topraklarımda?
Kaç tane var peki? Hem de bayağı var.
Daha bu çocuk 20 yaşında ya. O başa adam geçirir gibi.
Kanka şaka maka heyri meyir de yok. Ayağım ayağa kayarsa çok tatlı şeyler yaşanır. Tek elayı da benim onu. Sen Riga'yı nasıl vasarladın?
Aragon'u falan da bayağı ilerledim. Ha?
Adam Riga'yı vasarlamış.
Avustur bir cesaret edip dalsa halledeceğiz de her şeyi.
Şu an benim işime gelmez savaş. Rus bizde değil çünkü. My Hero'nun bize gelmesi gerekiyor.
Şu koalisyon bir daha alsın. Oo, Gold Rush geldi. Bütün borçlarımdan kurtuldum. Nice.
Bence Müslüman Osmanlı daha güçlüydü kanka. Fantezide gir.
Kesinlikle daha güçlü. Kesinlikle daha güçlü.
Peki yok mu benim bir proteston olmam? <laughs> Aha bir şey olmuş. Rusya'da bir şey dedi.
Evet de Heir gelmedi, ona baktım ya. Şeyle savaşıyor şu an. Great Horde Özbek.
Bak sen de seveceksin benim imparatorluğumu.
Vasal almak istemiyorum ya. Diplomasi puanı sonra anexlemesi falan çok mesele oluyor. Yani şey olsa olur misal atıyorum. Şu batı için misal Transilvanya vasal olsa ve ben batıya ilerliyor olsam bunu vasal yapıp geliştiririm. Anexlemeye oynamam ama şey olarak kullanırım adamı. Marş yapar ordusundan falan yararlanmaya çalışırım. Bir premade gibi düşünürüm kendisini. Ama şu an o pozisyonda bir devlet yok. Her yere ilerleyebilirim yani. Benim dediğim gibi ilgimi çeken, odağımı çeken tek şey Batı. O da sanırım Aragon'u aldığından dolayı adamlara çok agresif gitti. Eksi 25 agresif falan filan gitti.
Peki Samet, Granada'nın kolejilik yaptığını nerede gördün?
Granada'nın yaşadığını nerede gördün?
Granada'yı aslında çocuğun elinden alabilirim ha. Ben bir Morocco dövüyorum.
Ben göremiyorum kanka oraları. Benim oralarım yok bende.
Granada Portekiz'e rakip çıktı kanka.
Senin bu arada ideaların bu kadar kötüyken nasıl bu kadar iyisin?
<laughs> Nasıl idea bu?
İdealara gidememişsin ki hiç.
Sebebi şu, teknoloji ilerletiyorum.
Biz de quality'yi bir ilerleteydik iyiydi ya. Artı 3 advisor'lar falan almak istiyorum da artık zor biraz. Anzak çıktı koalisyondan. Kim kaldı lan koalisyonda? Venedik, Akkoyun, Karakoyun, Nogay. Karakoyun, Jort. Akkoyun'u falan da döveriz bence. Seni çağırabilir miyim Memlük Savaşı'ma?
Neden?
Tunus'a çıkman için.
Gerek yok ki, ben zaten çıktım Tunus.
Ya toprak alman için işte Tunus tarafına. Memlük Savaşı'nda Tunus da geliyor.
Tekte dövsem daha tatlı olur benim için ya. Daha toprak almam.
Çağırırım doğrudan.
Sen doğrudan neden gelmeyeyim? Ama bir ordu yığmam gerekiyor. Biraz bekleyecek.
Ama çağırırsan doğrudan Memlük geliyor. Memlük diyorum. Fas da geliyor. İstersen Fas'ı da keseriz. Granada'yı elimden almış olursun. Ben 3 orduyla vura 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 ilerleyeceğim şeye.
Din savaşı çıkacak kanka. Bence öyle bir aksiyona girme ya.
Bence o din savaşının çıkacağı yok ya. Sene kaç? 1853. Bunlar birbirine girmeyecek bence bu iki taraf.
Hani şaka maka çıkarsa, hani biz de savaşta olursak bunlar kesinlikle kaybedecek. Ben ondan savaş açmıyorum. Yoksa ben de aklımda da Afrika'ya
Doğru doğru. Öteki türlü protestanlar başa geçer. Vallahi acıktım anne ya. Olur olur.
direkt alırlar biliyor musun ellerinden?
Olur sana zahmet anneciğim. He balım.
Biz olmaz diyorum, direkt kaybederler.
Evet farkındayım da abi kendimizi de kitlemeyelim ya.
Karşı taraf için
Ben kitlenmek de istemiyorum.
salacaksın kanka, salacağız şeyi, din savaşını. Gelişmek istiyorsan. Mecburuz yani.
Abi Holy Roma'nın başına nasıl geçeceğim ama ben öyle? Protestana dönemem ki.
Hem Counter Reformation yaptım.
Bilmiyorum vallahi. Seni
Hem ülke kafayı yer. Ülke kafayı yer abi. Protestan Osmanlı. Ama Protestan Osmanlı ile bir vururuz. Reis izin verelim. Çocuklar kazansın. Ben Osman'ı Protestan'a çevireyim. Ne diyorsun?
sıçarsam diye sevin de var zaten.
Bir daha save alayım o zaman şu pozisyonda.
Ben kaçma taraftarıyım. Hatta kaçtım. Ben de protestan.
Çık. Ben de çıktım. Bastım Protestanlığa. Bismillah.
Oturuyoruz. Kazansak bile hani bu kekolar hani ölecekler.
Gel kanka gel gel gel. Protestanlıkta işimiz var gel. Ülkeyi güç tasarrufu moduna al. Bir süre hiç kimseye dalmayalım. Ülkeyi çevirebildiğimiz kadar hızlı bir şekilde Protestan'a çevirelim.
Protestan'dan daha çabuk geçersin bence. Çünkü Protestan'da güçlü devlet yok. Yok gibi bir şey. Hatta hiç yok.
Evet evet evet. Protestan yok ki bizim dışımızda işte.
Ondan demiyorum bak, Katolik'te Bohem var, Avustur var, oy verecek adam var onlar. Ama Protestan'da hepsi tek toprak. Burası bir tane rakibi olacak.
Sıçarsak çok fena olur da toplarsak var ya üf. Toplarsak harbiden üf abi. Protestan Osmanlı yani bilmiyorum daha önce gördünüz mü bir yerde ama çok tatlı gerçekten.
O hem diyor ki kanka diyor sen diyor karşı taraftasın diyor. <laughs> El bozacağım seni.
Sen niye karşıya geldin ki Fransa olarak?
Gidelim işte.
Yani şu vurup kafalarına kabul ettirelim diye mi?
Evet.
Tamam, ben din savaşına girmiyorum bu arada.
Aa, Rus karşı tarafa girdi abi.
Ben Protestan'a çeviriyorum ya.
Rus karşı tarafa girdi. Rus karşı tarafa girdi. Bizim çıkmamızı bekliyor.
Rus karşıya mı girdi?
Evet.
Altın çağımı başlatayım mı?
Başla. Kanka peki Rus'un karşı tarafa girmesine ne diyorsun?
Abi o zaman Rus döveriz dünya kadar adamla toplanıp bir şey olmaz. Ben de mi Protestan'a girsem acaba ya?
Ama ben onu P'ye düşünüyorum.
İngiliz ve Rus'la uğraşırız işte. İngiliz, Rus, Bohem. Şey.
Diyorlar daha kalabalık. Emin ol tekler geçer.
Değil mi? Dur kanka ben ülkeyi çevireyim 2 dakika.
Bana ufaktan bir nanay yolu gözüküyor gibi ya. Hadi hayırlısı bakalım ya. O din isyanını garanti yiyeceğiz. Asıl önemli olan o isyanı nasıl idare edeceğiz. Asıl problem o bence.
Rus'un idealara bakıyorum. Rus o kadar güçlü değil ya. Aa, ofansif 7 gitmiş. Ekonomik gitmiş. Trade gidiyor.
Ne yaptın lan güzelim Osmanlı'ya? Konuşma be. Konuşma be. Herkes sakin olsun. Herkesi sakinlik ve sükunete davet ediyorum.
Yine yanlış tarafta olduğunu düşün.
Oğlum Protestan Osmanlı yapacağız işte lan. Bir de Protestanlığın bufflarıyla ne biçim vuracak bu çar düşünsene. Katolik kalmayı planlıyordum da. Planlar iyi gitmedi yani. Kutsal Roma'nın başına bir şekilde geçeceğim. Kutsal Roma düşmanı dövüp Protestanlığı kabul ettirdiğinde Protestanlardan oy alıp başa geçeceğim yine. Mainz bu arada sana oy veriyor artık.
<laughs> Bence ben geçeyim.
<laughs> Bence Fransız geçsin. Adam hiç çabalamadan o oyu nasıl alıyor bir de onu anlasam. Ha ben de bu arada Protestanların yanındayım ya. Ben de Protestanların yanındayım ve savaş başı ben oldum. Açayım mı Avusturya din savaşını?
Hadi. Aç da karış, dur dur, orduları fulleyim.
Tekleyebilir misin? Anneciğim teşekkür ederim.
Niye tekleyemiyorum?
Haydi hayırlısı bakalım. Arkadaşlar benim de kamera kapalı.
Orduları açtım.
Teşekkür ederim anne. Canının sağlığı.
Bitirdim teknolojiyi de.
Sağ ol anne. Hadi bakalım.
Defansif.
Kardeşim hazır mısın?
Bunları kapalıydı ama açıyorum şu anda yavaş yavaş.
Şimdi bak bizim taraftaki istatistikler diyor ki düşmanın diyor totalde 755K askeri var diyor.
Ana iyi.
Senin 1 milyon askerin var diyor. 1 milyon.
Daha kalabalığız.
Kesinlikle biz daha kalabalığız.
Aç savaşta. Sen Rus'u çıkarsana direkt.
Tamam.
Bohem oynuyor, sonra Rus oynuyor.
Ama Avustur'u siege'lememiz lazım abi. Avustur'u dövüp kabul ettirmeyeceğiz mi? Din savaşında tek tek atma var mıydı? Vardı. Vardı, vardı, vardı. Vardı. Din savaşında tekrar tek tek atabiliyorsun.
Var var şeyler yapar. Elaylarında.
Bekle kanka, hemen bütün ordumu ana karama getireyim.
El alabiliyor musun başka birilerini? Dur dur, el katılıyorsun. Dur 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 dur.
Durdurdum.
Elaya kim alabiliyorsun? Elaylarına bir tek katılıyorsun savaşa. Avrupa içinden bir ton elay al.
Gelmez ki.
Milan al. Niye gelmiyor? Milan gelir.
Deneyelim. Eksi 67 ilişkim var Milan'la. El hala gelmiyor.
Hmm.
Bilmiyorum.
Hormuz, Delhi falan filan var. Papayı elay alıp Katoliklerin yanında savaşmaya çağırayım mı lan Katoliklere karşı? Bak Papayı elay aldım. Geliyor mu? Bekle, 12 gün sonra anlaşılacak. Abi Papayı Katoliklere vurdurmaya götürelim mi? Papa geliyor mu?
Vurduralım be.
Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Ele al. Alabildiğin kişiyi ele al ya. Daha çok çıkartalım.
Kanka ama toprak verdiğim için geliyor. Diğerleri gelmez muhtemelen.
Gelir gelir. Niye gelmesin?
Zaten taraf full ya. Gel dalalım şunlara.
Aç hadi savaş.
Vallahi Papayı da çağırdım. Haydi bakalım. Arkadaşlar Dünya Savaşı tabiri caizse. Ki caiz. Ki ben ülkeyi Katolik yaptığımdan dolayı şu an ülke bir de ölüm döşeğinde. Allah'tan hayırlısı.
Lan Commonwealth'i boşa dövdük o zaman.
Aa, evet.
Boşa dövdük. Keşke önceki senaryoya girip savaş açsaydık.
Ama o zaman protestan olmamıştım ki.
Olmak zor değildi ki.
En eski save'e mi dönseydik diyorsun?
Aynen.
Dönemeyiz. Üstüne save yazdım.
Sen Allah bildiği gibi yapsın sen. Ben ordularımla Avusturya'ya gidiyorum. İki tane de ordumu ne olur ne olmaz bıraktım. Çünkü İngiliz var, götten çıkabilir bu.
Tamam. Benim her yerim kapalı. Ben Commonwealth'i indireceğim. Ve hızı bir parça düşürdüm.
Rus'u
Her yeri takip edelim ne olur ne olmaz. Şu an onlar benim üzerime gelecekler ya.
olacağını zannet.
Savaş başı benim ya. Ama biz daha kalabalığız ya. 1.2 milyonuz biz.
Kanka şu an öptürüyoruz çocukları ya.
Biz 1.2 milyonken düşman bizi yiyemez bence. Eksi yer miyim bir yerden? Aşağıdaki çocuk nehir eksisi yiyecek ya. Ama gerçi Commonwealth bizden ve Commonwealth bizden olduğuna göre Rus eksi de başlayabilir. Kimse eksi de başlamadı. Ama benim general kolunu bırakıp 2'dir 0 atıyor abi. Harikasın.
Ben şey yaptım kanka. Ben Avusturya'ya yöneldim. Bizim çocuklar da diğerlerini siciliyorlar.
Balım.
Bizim çocuklar bayağı iş yapıyor baksana.
Yönel sana zahmet, ben lova düşene atacağım. Lova düşene atacağım. Bence buradaki büyük problem Rus problemi. Birleş, birleş, birleş.
Problemleri seveyim.
Birleş. Rus problemi abi. Tipik Rus problem.
Rus'tan tutacağım, tuttuğumu indireceğim. Rus'u böyle çıkardığım an bizim taraf rahatlayacak kanka. Devletin dinini protestan yaptığımız anda da protestan çocuklar bana uyu verecek. Osmanlı HRA'nin başına, protestan Osmanlı HRA'nin başına geçecek ve olala. Bu seri gerçekten yaptığımız en güzel senaryolara ev sahipliği yapmadı mı sence de?
Allah dönüp dönüp birilerine vuruyoruz. İngiliz anakarasında fat fat da. İngiliz gelirse döveceğim karamda. Bekliyorum İngiliz'i. Rusya'ya attım İngiliz'e. Ama senin Balkanlardan iki ordu girdi, ona sıkıntı oldu. Oraya dönmem lazım.
Benim bir tur geri çekilmem lazım.
Avusturya seni dövdüler mi?
Kanka çok kalabalık geldiler ya. Burada da aynı kalabalık var mı? Var.
Ben Avusturya işini bitirdim. Avusturya capitulate kardeşim. Balkanlara dönüyor.
Şey geldi ya. Tam Rus'un işini bitirirken Bohem geldi kanka.
Boheme, kanka Bohem de öldü. Bohem'e de ilerliyoruz şu anda topyekun. Baksana bizim ordulara.
Bir yandan besleniyorum da balım, bir saniye. Oyunu durdurup hemen bir çıkan bebeler var mı bakayım. Çıkma potansiyeli olan.
Trent'i düşürdüm. Trent komple low.
Nerede low yazıyor?
Ben düşürdüm. Reform.
Evet, trend şu an yüksek de yazsa çıkıyor. Parasını alıyorum.
Dinle at.
Force Religion yapamıyorum.
Değiştirdim. Parayı kapat.
Dur.
Force Division.
Force Religion yaptım, attım Trent'i. Başka kim var balım?
Dur biraz daha geliyor biraz. Province'ı da atabilirsin.
Deniyorum hemen. Province. Diplomat lazım. Dur. Bütün diplomatları bir çekeyim. Biri papayı yalıyormuş. Biri şeymiş. Biri elayları yalıyormuş. Kapa elayım diye bir şey kalmadı zaten. Tek elayım var. O da Yasin. Benim tek bir dostum vardır. O da Yasin abi. Protestan oldum ama disiplin ve moral alamam. Onun için hala kilise puanım birikmedi. 18 kilise puanım var. Ülkede bir yandan iç isyan kopma riski var. Vallahi nasıl bir senaryonun içindeyim ben de bilmiyorum ya.
Avusturya öldü. Avusturya öldü.
Avusturya merkez ama kanka.
Öldü kanka çocuk. Papa da yavrum çatır çatır vuruyor.
<laughs>
Cenova <laughs> Cenova <laughs> Hristiyanların üzerine Papa'yı küçült.
Abi <laughs> Katolik papayı alıp Katolik dövdürmemiz peki?
Tatlı oldu da Cenova düştü kanka. Cenova'yı salabilirsin. Yine Province'ı salabilirsin.
Hemen hemen. Hemen bakıyorum, hemen bakıyorum, hemen bakıyorum. Province, Force Religion.
Saldım Province'ı. Başka?
Genoa.
Genova, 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 Genova. Bir saniye hemen bir durdur başlat. Genova Force Religion yaptım. Korsika'yı alayım mı Genova'dan bir de? Hadi bir de Korsika'yı alayım Genova'dan. Saldım. Oğlum bir de çocuktan toprak aldım lan.
<laughs> Biz çok aynıyız ya.
Kapkaççı gibiyim, yemin ediyorum kapkaççı gibiyim. Başka var mı balım?
Başka şu anlık yok ama düşecek. Az kaldı.
Tamam. Tamam.
Switzerland'de olsun. Switzerland çöküyor.
Tamam. Abi
Switzerland'ın içinden geçtim.
fena bir kapkaççı gibi değil miyiz ya? Gittim adamdan bir de toprak aldım. Nasıl çakma senaryo ya? Nerede gördün? Protestan Osman.
Çalmışız.
Önce Hristiyan olup sonra Protestan olup HRA başına geçen Osman.
Kimden çarpmışız? Şu isim söylesin bize. Ha? Pis herifler. Kimden çarpabilir? Tamamen orijinal bir film. Daha önceki yapmaya çalıştık. Link geldiydi artık.
Daha önce de ilk biz yapmaya çalıştık. Müslümanı da şey yaptım.
Tam,
Papayı da Müslüman yaptım. Ha, eyvallah kanka.
evet, bir sene önce mi?
Trollüyorum diyor. Yoksa bizde çakma content olmaz abi. Konuşamadım da.
<laughs>
Bizde çakma content olmaz babacığım.
Yani yok şey düştü Switzerland. Ama biraz daha
Adam Hristiyan niye karşıda peki? Şey. Baden.
bilmiyorum.
War rep de vereceksin lan eşşoğlu eşek. Savaş tazminatı da kilitledim.
Switzerland'de çöktü. Ama Switzerland'ı bekletirsen %100'ü savaşı kontrol edebiliriz şu anda.
Switzerland.
Bir ay daha beklet.
Gerek yok ya. Force Religion da yapamıyor o. Çünkü şey değil. Parasını War Rep'ini alıp alıp yolluyor.
Tamam, en güzelini yapıyor.
Çöken olursa başka haber ver. Ben Rus'u oynuyorum.
Augsburg düştü.
Hemen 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 geliyorum. Hemen geliyorum.
Palatinate düştü.
Tamam.
Lorraine düştü.
Bir saniye. Lanorie.
Lan öyle düştü.
Lanorie'ye Enforce Religion yapamıyorum. Adam zaten protestanmış. Protestan olup niye benim karşımda?
Şu anda şey yapıyorum kanka. Yok, Hristiyan'a çeviriyorsun sen. Değiştirme dilini.
Yok ben protestanım, hayır.
Ha, korktum mu? Tamam o zaman sıkıntı yok.
Benim devletin resmi dini protestan, halk Katolik.
Korktum ya. Tamamdır. Başka kim düştü?
Hı.
Konstans düştü.
Hangi devlet dediydin ilk? Augsburg dediydin.
Augsburg düştü. Konstans düştü.
Augsburg birinin vasalı mı? Yok değil. Diplomat yok. Bir saniye. 3 gün.
War Rep verdim. Parasını aldım. Augsburg'u saldım.
Konstans düştü kanka.
Hemen bakıyorum. Hangisi? Constance.
Aynen.
Bir gün. Baktım. War Rep aldım. Parasını aldım, attım.
Palatinate düştü.
Hemen bakıyorum. 11 gün. 11 gün diplomat süresi. 4 diplomatım var. Hepsi dolu. Ulan Moskova ne ara yeniledin kendini be? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka HR'nin içine bak. HR'nin içindeki herkes düştü kanka şu anda. Herkes. Tek tek at onlar. Benim söylemem gerek yok. Bak. Hep siege'li olanların hepsi bizden. Düştü onların.
Tamam. Brandenburg siege'lenmiş mi?
Tek tek tek.
%100 siege'lenmiş. Force Religion'ı basabildim mi? Basamadım. Aman sonra döveriz ya. Parasını alayım, şeyi basayım, atayım War Rep'i. Parasını War Rep'ini aldım, attım. Başka kim var?
Herkes. Palatinate var. Colonage var.
Bir saniye, bir gün geçsin. Colonage çıkmıyor Colonage henüz. Intagost çıkmıyor. Kim demiştim başka? Palatinate. Palatinate'e Force Religion dayatamıyorum. Sonra dayarız.
Çok güzel. Ben dayarım ona, ben merak etme, dayatırım.
Eyvallah. Palatinate atıldı. Başka?
Başka Colonage,
Colonage atıldı. Şey yapmıyor, çıkmıyor.
Nürnberg, Nuremberg.
Nuremberg'a hemen deneyeyim. Nuremberg, Nuremberg, Nuremberg. Bizim taraftan daha bir kişi bile çıkmadı bu arada. Evet, Nuremberg çıkıyor.
Çünkü çok güçlü. At gitsin.
3K 5K, 3 5 3K 5K. Karşının gücünü ne kadar kırdık acaba ya? Bizden ilk çöken şey olur kuvvetle muhtemel.
Commonwealth. Onu da biz dövdük zaten.
Commonwealth olur. Aynen. Onun da kabahatlisi biziz. Biz dövdük adamı.
Biraz sonra Bohem'i var. Bohem de tekledi. Bohem de tekledi. Bohem şu anda bayağı bayağı bir siege altında.
Ben din değiştirmeyi unuttum bu arada. Ayvayı yedim ben.
Bohem de tutunamayabilir. %64'le çökmeyen Avusturya Kalesi yapmışlar. Viyana önündeyiz sanki AQ.
<laughs>
Colonage tamamen öldü.
Tamam, hemen atıyorum onu. Hemen atıyorum. Cepheyi ne kadar azaltırsak bizim için o kadar iyi. Hayır, Colonate çıkmıyor hala. Çok gücüm var diyor.
Bekle onu ortanın